Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte kendi çamaşırhanemizi açıyoruz. Dur böyle ilerleyelim. Bu nedir? Çamaşır makinesi mi? Yo, bu kurutucuymuş. Böyle dükkana girelim. Bunu nasıl şey yapalım? Böyle. Çok oldu. Tamamdır. Böyle çok iyi dostlar. Hemen bunu böyle koyduk mu? Şimdi çamaşır makinemizi alalım. Lan böyle bunu da alalım. Tamam. Tamam. Al bunu. Bir dükkana gidebilsek çok güzel şeyler başaracağız da başaramıyoruz işte. Tamam. Şimdi buradan bir tane müşteri dükkanı açalım önce. Tamam, süper. Evet, müşteri bekliyoruz. Avala geldi. Buyurun buyurun. Gel abim benim. Bu çamaşırların bunun hali ne abi? Sen çıkamıyorum. Poy götürü burayı. Öyle zıplayalım buradan. Koy buraya. dört, üç, iki. Hızlıdır ha, teknoloji gelişmiş. Alalım. Buna koyalım bu sefer. iki, bir, sıfır. Tamamdır. Buradan da alalım. Şimdi bunu ütülüyoruz. Koy. Ütüle. Hemen böyle çok basit. Hızlıca ütüleyelim bunları ki gerçi yine kırışıktır. Koyalım böyle. Ütülenecek temiz çamaşır. Ha, bunu koyalım böyle. Katlayacağız burayı. Yani böyle. Tamamdır. Şimdi bunun hepsini katladı. Şimdi bunu rafa mı koyuyoruz? Evet, bunu şimdi rafa koyuyoruz. Koy abi rafa. Süper. E şimdi ne olacak? Ha bak burada bir şey var. Bunu alalım. Bundan level bir bir şey diyor. Daha para kazanmamışız şu an. Yani daha şu an eğitimdeyiz. Eri şimdi anladım. Al abi. Tamam, eğitim bitti şimdi. Tamam, kapış. Günlük raporunuzu ofisteki rapor masasında kontrol edin, rapordur. Bugünün sonuçlarını okuyabilir. Sonraki güne geçebilirsiniz. Mağazanız otomatik olarak saat onda kapanıyor. Tamam. Günlük rapor tamam. Şimdi burada ulan benim adam ne güzel.
Evet, evet. Level bir. Bahşiş artırır. Bu da ha, bunları şey olsa bahşişi artırıyor. Bu da oyuncunun hızını artırıyor. Anladım. Tamam. Kapış. Biz hala eğitimde miyiz? Bunu nasıl? Ben eğitimi tamamlayayım en iyisi dostlar. Evet, bizim şu an müşteri maşallah maşallah. Allah bereket versin. Hemen bunu böyle koyayım buraya. E şimdi biz müşteriler geldi ve şeyi koyduk. Koyduk da üç tane müşteri geldi. Bir tanesini koyduk kırk saniye. Bu eşya siparişi bize lazım. Sipariş. E, şimdi hiçbir şey anlamadım burada. E, şimdi anladım. Bilgisayardan sipariş ediyoruz. <clears throat> Şimdi bu nedir? Buna gerekiyor dekor. Gerekiyor ne dekor ya? Amazon on bir dolar. Tamam, bundan iki tane sipariş edeyim. İki tane çamaşır hane odasında planları planlarda aç. Plan tamam. Neyse, değişik bir oyun. Bakacağız. Şu an biz sipariş ettik mi? Gönder abi. Ya sen gönder gelsin. E buradan da böyle çıkalım buradan. Şimdi atla amına. Ha bu koşuyu tamam, güzel. Avala gelmiş. Şimdi hemen bunları koyalım çünkü müşteriler bizi bekliyor. Al abi. Ha bunları zaten koy. Al bunu. Bunu da buraya koy. Aa, level iki olduk. Süper. Hemen gir P C'ye. Faturalar. Öde. Vay am. Aa, şey de var burada. Kredi çekebiliyoruz. on bin dolar. Gerek yoktu. Niye borca girelim? Personel de alabiliyoruz ileriki seviyelerde. Neyse, bu özelleştirmeyi sonra hallederiz biz. Dükkanımızı sonra şekilli şükürlü yaparız. Dayı oğlu, sen niye beni gene buraya götürüyorsun? He, anladım. Tamam, bunu yükselteyim abi. Yeterli paramız yok ama ne yapalım. Ne yapacağız? Aa valla Kur'an müşteri geldi. Ya ha ha sen yine beni buraya götürüyorsun. Bak benim işim var, gücüm var dost. Şimdi benim bir ton işim var. La havle ve la kuvvete.
Neyse biz hemen bunları alalım. At abi çamaşır makinesine. Koy. Daha bir sürü siparişimiz var la. Buna da koy. Al bunu. Bunu da alalım. Amına koyayım şey. Nasıl yapacağız? Bunu geri koyalım. O zaman bunu buraya mı koyalım? Ha dur böyle yapalım. Tamam. Şimdi burada bizim kurutucularımız var. Hemen onları koyalım. Bu kurutucu. Al bunu. Bunu da böyle buraya koyalım. Tamam bunu da al. Al abi. Süper. Şimdi bunu nasıl koyacağız? Bunu buraya koyacağız. Havalar böyle koyduk. Şimdi koy. Bunları da hepsini. Al bunu. Koy. Al abi. Bu dolu. Bu da mı dolu? Şimdi bir dakika, benim şimdi kafam karıştı. Şimdi bu dolu mu? Yok, bu dolu. Tamam, bunu alalım. Bunu böyle üteleyelim. Üt, ütüleyelim aynen. Ütüle abi. Tamam süper. Şimdi bunu buraya koyalım. Katlayalım öyle hepsini. Tamam şimdi. Abi biraz koşsa. Şimdi ucuz kullanılmış. Tam bunları da alalım. Koy. Bizim daha aman burada kaç tane müşteri var? Koy. Al abi. Buna da koy. Hepsine koyalım böyle tek. Şimdi bu dolu mu? Bunlar hepsi boş mu? Tamam, tek bu doludur. Bunu al. Koy. Lütfen ellerinizi boşaltın. Abi daha çok işimiz var bizim ya.
Koy abi, katla. Bizim bayağı bir işimiz var. Tamam, senin siparişin burada, ver abi. beş dolar geldi, süper. Tamam, beş numaran da geldi. Al teyzem benim. dört dolar, süper. Tamam, dört numaran da siparişi geldi. Alalım böyle. Al abi, ne kadar? dört, dört elli iyidir. O bizim müşteriler gelmiş, hemen koyalım. Allah senin bir numaram. Bir numara nerede? Aha da burada. Al bakalım ablam benim. iki numara. Al abi. Bir hizmet ver. Sanki biz senden çok memnunuz. Tabii ki de hayır. Müşteriler her zaman haklıdır. Biz en son nerede kaldık? Burada da şeyler var. Bunları da hemen yapalım. Ananı avradını, bizim müşteri gelmiş. Biz onu ki nereye koymuştuk? Bunu buraya. Altı mı? Yo yo, bekle. Bununki yedi numaraymış. Al ablam. Hemen bunu ütüleyip de verelim bunu. Ütüle. Katla abi bunu da. Böyle bir, iki, üç, tamam süper. Bunu koy. Şimdi burada yeri pok götürüyor. Bunu hemen böyle temizleyelim. Tamamdır, süper. Böyle bunu bırakalım. Bu yedi numarayı da verelim. Biz de artık lobi eve gidelim artık. Saat on. Bu müşteri nerede kaldı ya? Dur, buradaki abi kimdir? Sir. Ve selamun aleyküm. Yardım et, açım. Yemek yok mu? Var kardeş. Tamam, anladık seni. Biraz para alabilir miyim? Açım, tamam. E tamam, anladı. elli dolar ya abi, siktir git amına. Benim de o kadar param yok. Abi bizim zaten müşteri gelmiş. Abi al bunu da al, e, şeymiş. Git. Biz de artık dükkanı kapatalım. Evet dostlar, video bu kadardı. Bir dakika, son bu çöpü de temizleyeyim. Böyle videoyu kapatalım. Aynen böyle bunu alayım. Temizleyeyim, tamam. Evet dostlar, videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.